Türkiye konum itibariyle Alp Himalaya deprem kuşağında yer alan ülkelerden birisi olarak ülkenin yüz ölçümünün %96'sı, nüfusun ise %99'u deprem riski altındadır. Bu risk haritası az riskli, orta ve çok riskli olarak 3'e ayrılır. Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki deprem sonrasında unutulan Marmara ve İstanbul depremini tekrar hatırlamamıza neden olmuştur. Jeoloji uzmanlarının hemfikir olduğu en önemli konu 1930 yılında yaşanan Büyük Erzincan depremi sonrasında batıya doğru bir baskı oluşturan fay hattında biriken enerjinin Büyük İstanbul depreminin 7 ila 10 yıl içerisinde 7.2-7.3 arasında gerçekleşmesi olası olduğunu sismik araştırmalar tahmin ediyor. Olası İstanbul depreminde en çok etkilenecek ilçeler hangileri? Bir göz atalım.
Bensound.com. Bensound.com. Bensound.com.